Selçukluların devlet örgütlenmesinde devletlerinden hangilerine örnek aldığı söylenebilir. Selçuklular eski Türk gelenek ve törelerine bağlı bir ulustular. İslam dinini kabul ettikten sonra eski töre ve yönetim biçimlerini uygulamakla birlikte İslami bir anlayışla ülke yönetimini örgütlemede başarılı olmuşlardır. Arkadaşlar, Selçuklular Karahanlılardan etkileneceklerdir. Çünkü Karahanlılar Selçuklulardan önce kurulmuş olan bir devlet olarak karşımıza çıkacak. Bir Türk İslam devleti olarak. Ancak Memlüklü ve Osmanlı Devleti zaten Selçuklu'dan sonra ortaya çıkmış devletler. Dolayısıyla Selçuklular onları örnek alamaz. Bu yüzden cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Bu medreselerin ilki aşağıdaki şehirlerden hangisinde açılmıştır? Fatimi ve Batınilerin yıkıcı faaliyetlerinin İslam dünyası için büyük bir tehlike olduğunu anlayan Büyük Selçuklu Devleti Sünni medreseler kurmaya karar vermiştir. Sultan Alparslan ve Veziri Nizamülmülk yıkıcı ve bölücü unsurlarla mücadele etmek, Sünni düşünceyi yaymak amacıyla devlet politikasını belirleyerek Nizamiye medreselerini kurmuştur. Arkadaşlar, bunlardan ilki şu an İran sınırları içerisinde bulunan Nişabur şehrinde kurulacak. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Serhenk törenlerde ve hükümdarın seyahatlerinde yol düzenini sağlayan kişidir, doğru. Emiri silahtar sultanın silahlarını taşıyan kişidir, doğru. Emiri candar hükümdarın güvenliğinden sorumludur. Emiri şikar sultanın yiyeceklerinden sorumlu olan kişi değil arkadaşlar. Emiri şikar av işleriyle ilgilenir. Örneğin av köpekleriyle ilgilenir. Dolayısıyla bu hatalı olur. Emiri ahur sarayın atlarına bakan kişi, bu da doğru. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere göre Selçuklu sanatı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Selçuklu sanatı İslam dönemi Türk sanatında önemli bir aşamayı temsil eder. İran, Maveraünnehir ve Horasan bölgelerine yayılmış olan bu sanat, Abbasi, Sasani ve Karahanlı dönemlerinin sanat ve mimari geleneklerini geliştirerek klasik formlara ulaştırmıştır. Karahanların ve Gaznelilerin yaşadığı bölgelerde başlayan gelişme, Selçuklu egemenliği sırasında daha geniş çaplı denemelerle zenginleşmiş ve ortak çizgiler gösteren gerçek bir üslup belirmiştir. İran Selçuklu sanatının asıl önemi Anadolu Selçuklu sanatı için temel kaynak olmasıdır. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Anadolu'da İslam sanatının ilk örnekleri verilmiştir. Yukarıda böyle bir bilgiye yer verilmiş miydi arkadaşlar? Hayır, değil mi? Dolayısıyla olmaz. Birçok coğrafi bölgeyi etkilemiştir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek çok noktayı etkilemiş. İran, Maveraünnehir ve Horasan bölgelerine yayılmış. Dolayısıyla tabii ki ikinci öncüle ulaşabiliriz. Birden çok devletin katkısıyla oluşmuş mu? Tabii ki yine Karahanların ve Gaznelilerin yaşadığı bölgelerde bir takım gelişmeler yaşanmış ve Selçuklu egemenliği sırasında daha geniş çaplı denemelerle zenginleşmiş arkadaşlar Selçuklu sanatı. Dolayısıyla bu da olur. Bu yüzden cevabımız ulaşılamaz dediği için yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.